Tekrardan merhabalar sevgili arkadaşlar. Türkiye'deki su varlığı konusu içerisindeyiz. Bir önceki videomuzda su varlığından Türkiye'nin akarsularını görmüştük. Şu anki videoda ise Türkiye'nin ikinci su varlığı olan gölleri konusuna bakacağız. Şimdi göller konusu biraz karmaşık gibi gelebilir öğrenci ama tamamıyla ezber, yani bilgi soruları karşınıza çıkacak, haberiniz olsun. Eğer buradaki notları ezbere biliyorsanız Türkiye'nin gölleriyle ilgili herhangi bir soruyu kaçırma şansınız olmayacak. Türkiye'nin göllerini biz kendi içerisinde kaça ayırmışız? 5'e. İlk olarak karstik göller, volkanik göller, buzul göller, tektonik göller ve set gölleri olmak üzere Türkiye'nin göllerini kendi içerisinde 5'e ayırdık. Türkiye'nin gölleri içerisindeki 5. set göllerim kendi içerisinde yine kaça ayrılmış? 4'e. Şimdi tek tek bunları bir bakalım. İlk olarak karstik göllere geldim. Karstik göl deyince benim harita üzerinden Akdeniz bölgesi aklıma gelmesi gerekiyor. Benim Akdeniz bölgesinde karstik göllerimden en bilinmesi gerekenler Avlan, Kestel, Suğla, Elmalı ve Salda gölleri. Volkanik göller ise baktığımda benim Nemrut Krater Gölüm ile Meke Mağar Gölüm en bilinenleri. Nemrut Krater Gölü Türkiye'de nerede yer alıyor? Bitlis'te. Meke Mağar Gölü ise Türkiye'de nerede yer alacak? Konya'da. Daha sonra Gölcük denilen bir gölüm Türkiye'deki volkanik göllerimi oluşturur. Bir diğer göl çeşidim ise, daha doğrusu üçüncüsü, buzul göller ya da diğer ismiyle sirk gölleri. Aynalı, Kilimli ve Karagöl adını verdiğim bu üç göl Türkiye'deki buzul göllerimi oluşturuyor. Tektonik gölleri burada size anlatmayacağım. Neden? Buradaki diğer göl çeşitlerini ezbere bildiğimiz zaman geriye kalan testlerde karşıma hangi isimle göl çıkarsa çıksın ne olacak mecburen? Tektonik göl. Çünkü Türkiye fay hatları bakımından zengin olduğu için Türkiye'de birçok tektonik göl yer alır. O yüzden kendinizi yormayın, tektonik gölleri ezberlemeye çalışmayın. Üçüncü gölden sonra dördüncü gölü es geçtik, geldim beşinci göllere, set göllerime. Set gölleri ilk olarak Heyelan Set Gölü, daha sonra Volkanik Set Gölü, Alüvyal Set Gölü ve Kıyı Set Gölü olmak üzere kendi içerisinde dörde ayrılır. Heyelan Set Gölü dediğim zaman aklıma gelmesi gereken bölgem Karadeniz bölgesi ki heyelan olaylarının en fazla görüldüğü yerde burası. Unutmayalım, Heyelan Set Gölü dediği zaman Karadeniz aklıma gelecek ve benim Karadeniz'deki Abant, Yedigöller, Zinav, Borabay, Sera ve Tortum gölleri heyelan set göllerine örnektir. Volkanik Set Gölü dediği zaman aklımıza gelmesi gereken bölge Doğu Anadolu bölgesi, Van, Nazik, Balık, Çıldır, Erçek ve Haçlı gölleri Türkiye'deki volkanik set gölleridir.
Alüvyal set göllerim ise genellikle Ege bölgesinde yer alır. Çünkü alüvyal set göllerinin oluşabilmesi için akarsu yatağının yükseltisinin az ve eğimin az olması gerekir. Böyle bölgem en başta Ege bölgesidir. Ege bölgesinde yer alan Eymir, Moğan, Marmara, Bafa ya da diğer ismiyle karşına çıkabilir Çamiçi ve Köyceğiz gölleri Türkiye'deki alüvyal set göllerine örnektir. Kıyı set göllerini biz kıyı çeşitlerinde görmüştük. Kıyı set göllerinin diğer isimleri nelerdi? Lagün, deniz kulağıydı ya da limanlı kıyı tipiydi, değil mi? İşte kıyı set gölleri dediği zaman benim aklıma gelmesi gereken bölge Marmara bölgesi. Marmara bölgesinde yer alan Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos ya da diğer ismiyle Durusu gölleri ve Akyatan gölleri Türkiye'deki kıyı set göllerine örnektir. Tekrar ediyorum, buradaki bilgileri ezbere bilmeniz gerekiyor ki göllerle ilgili soru geldiğinde kaçırmayın. Unutmayın, burada verdiğimiz göl isimleri dışarısında herhangi bir göl ismi karşınıza çıkarsa mutlaka o da ne göl olacak? Tektonik göl olacak. Evet, çok önemli bir kısma geldik. Türkiye'nin gölleri hakkında bilmeniz gereken soru çıkma olasılığı yüksek olan bilgilere. Özellikle 2020 KPSS sınav sorusunda eğer göllerle ilgili bir soru çıkacaksa o da bu sayfadaki notlardan olacak, haberiniz olsun. Göllerimizde biz göllerimizi ne amaçla kullanıyoruz? Özellikle sorularda bu çok sorulur. Göllerimizden enerji üretimi, taşımacılık, balıkçılık, içme suyu temini ve sulama amaçlarıyla faydalanılmış Türkiye göllerinden. Özellikle Çıldır, Tortum, Hazar, Eğirdir ve Kovada göllerinden ben elektrik enerjisi üretirim. Unutma, elektrik enerjisi üreten göllerim Çıldır, Tortum, Hazar, Eğirdir ve Kovada gölleri. Üzerinde ulaşım yapılan tek gölüm Van Gölü'dür. Doğal gölün olmadığı tek bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Tam tersi en fazla doğal gölün bulunduğu bölge ise Akdeniz bölgesidir. Eğirdir, Beyşehir ve Kovada gölleri oluşum bakımından hem tektonik göldür hem de karstik göldür. Van, Erçek ve Nazik gölleri ise oluşum bakımından yine hem tektonik hem de volkanik set göllerine örnektir. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü Beyşehir Gölü, ikinci en büyük tatlı su gölü ise Eğirdir Gölü'dür. Gidegen denilen bir terim karşına çıkacak. Gidegen dediğim herhangi bir gölün göl sularını dışarıya boşaltan akarsuya ben gidegen ya da göl ayağı diyorum. Bunu unutma, göl sularını dışarıya boşaltan akarsulara gidegen diyoruz. Gidegeni olan göllerin suları gençler tatlı olur. Neden? Çünkü devir daim yapabiliyor. Ama devir daim yapamayan, yani gidegeni olmayan göllerimin suları ya acı olur, ya tuzlu olur ya da sodalı olur.
Yıl içerisinde alanı en fazla değişen gölüm ise Tuz Gölü'dür. Bunun sebebi ise tamamıyla iklimle alakalıdır. Türkiye'de yağışın en az olduğu bölge burası olduğu için yaz ve kış aylarında alanı en değişen gölüm Tuz Gölü'dür. Beyşehir ve Eğirdir göllerinden kerevit adı verdiğim bir balık türü avlanır ve bunu biz yemeyiz. Genelde yurt dışına ne yapılır? İthal edilir. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik Türkiye'nin yeraltı sularına. Yeraltı sularının yeryüzüne çıktığı yere biz kaynak ismini veriyoruz. Bu yüzden başlıklarımda kaynak kelimesini göreceksiniz. Ve kaynaklarım kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlardan ilki soğuk su kaynakları, ikincisi ise sıcak su kaynakları. Soğuk su kaynakları kendi içerisinde karstik ya da diğer ismiyle voklüs kaynak, vadi ya da diğer ismiyle yamaç kaynağı, üçüncü olarak artezyen kaynağı olarak kendi içerisinde 3 alt gruba ayrılır. Sıcak su kaynaklarım ise kendi içerisinde fay kaynağı ve gayzer olarak ikiye ayrılıyor. İlk olarak karstik ya da diğer ismiyle voklüs kaynakla başlayalım. Suları soğuk ve kireçli demiş karstik kaynaklarım için. Baktığımda sularının kireçli olmasının sebebi ise karstik kaynaklar karstik arazide yani kalker dediğimiz kireç taşı üzerinde oluşan kaynaklarımdır. Kireç taşı üzerinde yani karstik arazi üzerinde oluştuğu için suları soğuk ve kireçli diyorum. Aynı şekilde rejimleri düzensiz ve bu kaynaklar yağışlarla beslenir diyoruz. Bir diğer ismi ise sifonlu kaynak olarak aklımızda dursun. Türkiye'de karstik kaynak, karstik kelimesi, karstik arazi bunları duyduğunuz zaman hemen aklınıza gelmesi gereken bölge Akdeniz bölgesidir. İkinci kaynak çeşidim ise vadi, diğer ismiyle yamaç kaynağı. Yine suları soğuktur diyoruz. Rejimleri düzensizdir. Yine yağışlarla beslenir ama Türkiye'de oldukça yaygındır. Çünkü Türkiye arazisi dağlık ve engebeli olduğu için vadi yamaç bölgelerin fazla. Bundan dolayı bu kaynak çeşidi Türkiye'de en yaygın bulunan kaynak çeşididir. Akifer denilen bir terim var burada. Akifer dediğimiz yer yeraltı suyunun içinde bulunduğu bu tabakaya ben akifer diyorum. Üçüncü soğuk su kaynağım ise artezyen kaynağı. Artezyen dediğimiz şey insanlar tarafından sondaj yapılarak çıkarılan yeraltı suyu kaynağıdır. Yine suları soğuktur. İnsanlar tarafından sondaj yapılarak çıkarıldığı için yeryüzüne fışkırarak çıkar diyoruz. Yine yağışlarla beslenir ve benim artezyen kaynağı suyun en fazla ihtiyaç duyulduğu İç Anadolu bölgesinde görülür diyoruz. Dördüncü kaynak çeşidim sıcak su kaynağıdır. Fay kaynağı yeraltı sularının kırık hatlar boyunca yeryüzüne çıktığı kaynaklardır. Buradaki kırık hatlardan kastı ne? Fay dediğimiz kısım. Rejimleri düzenlidir. Bak dikkat et, artezyen, karstik ve vadi için biz rejimleri düzensiz derken fay kaynağının rejimleri düzenlidir.
Türkiye'de fay kaynağına kaplıca, ılıca diye isimler de verilir ve benim jeotermal enerjiyi elde ettiğim kaynak çeşididir. Son kaynağım ise gayzer. Aktif volkanik arazilerde görülür ki Türkiye'de aktif volkanik arazi var mıydı? Yoktu. O zaman gayzer Türkiye'de görülür mü? Görülmez. Ve bu basınçla yeryüzüne fışkırarak çıkar. Neden bunları verdik? Çünkü sorularda şöyle gelebilir. Aşağıdaki kaynaklardan hangisinin suları yeryüzüne fışkırarak çıkar diye sorabilir. Bunlardan ilki gayzer, ikincisi ise artezyendi. Suları soğuk olanlar karstik, vadi ve artezyen. Suları sıcak olanlar fay ve gayzer. Türkiye'de görülmeyen ise gayzerdir. Evet, bu şekilde Türkiye'nin su varlığı kısmını bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda Türkiye'nin toprak varlığıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.